Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çok farklı testler yapacağım arkadaşlar. Daha önce bu malzemelerle kullanmadım. Öyle söyleyeyim. Yalnız testime geçmeden önce bazı arkadaşlarımız abla bizim testlerimizi niçin yapmıyorsun diye kendi aralarında konuşuyorlar. Esin Kutki, Aysima Cankonoğlu, Mehmet Cek arkadaşlarımız. Bunlar şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bazı malzemeler elimde olmadığı için yapamıyorum. Bazılarımızın da işte çok önceden istek yapmış oluyor. Bir sürü yorum, mesaj geldiği zaman arada kayboluyor. Eğer direkt mesaj yazarken istek tarifinizi yazarsanız elimde olan malzemelerle inanın bana hepinizinkini yapmaya çalışıyorum diyorum. Ve bu arada bazı arkadaşlarımız ismimizi söyler misin abla kanalda diyenler de var. Elif Güvenç, Tuğba Tosun, Yusuf Eren, Tuğçe, Asmin, Zeynep K, Ela Zeynep, Gülay arkadaş, Azem Nur Bayraktar ve Sümeyye Aksu arkadaşlar. Arkadaşlarımız ikisi de aşağı yukarı aynı malzemelerle testler vermişler. Elimde şöyle söyleyeyim, ABC deterjan var. Yeni nesil krem sanırım. Evet. Bu. Elimde bu. Şöyle söyleyeyim, burası benim misafirliğe geldiğim bir yer. <laughs> Arkadaşlar malzemeleri buldum. Hemen teste geçtim. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakalım yapalım. Hemen kabımızı alalım. İlk defa bunu deneyeceğim arkadaşlar. Kapitol şampuan denilmiş ama dediğim gibi elimde Blendax var. Bakalım ne olacak. Karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım. Ne kadar cıvıdı görür müsünüz arkadaşlar? Aa, acayip cıvadı. Bunun içerisine ben burada bir tane baby şampuan. Ama Dalin var galiba. Dalin katacağım. Evet arkadaşlar. Dalin. Bakalım ne olacak.
Bakın arkadaşlar, biraz daha dalin koydum. Katılaşma var ama sanırım ABC deterjanı birazcık fazla kattım. Evet. Bir 10 dakika bekleteceğim. Bakalım sonuç ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 dakika beklettim ama gördüğünüz olduğunuz gibi toparlamadı. Şimdi içerisine birazcık da parlatıcı koyacağım. Bakalım bir fark olacak mı? Bugün bütün malzemeleri karıştırıyorum. Bakalım ne olacak. Sonuçta bu bir test. Bakalım. Olmadı arkadaşlar. Birazcık da tuz katayım. Çok az kattım. Biliyorum tuz bazı deterjanları iyice cıvıtıyor ama. Evet. Maalesef bu testimiz olmadı arkadaşlar. Hemen diğer testime geçiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci testime geçiyorum. İkinci testimde Bingo Soft yumuşatıcı. Çok güzel koktu. Çok güzel koktu. İçerisine Piril bulaşık deterjanı kullanacağım. Bakar mısınız? Resmen yumuşatıcıyı yok etti diyebilirim. Birazcık da Blendax katacağım. Elimde ne varsa katacağım birbirine. Şu an için pek bir şey fark yok. Arap sabunu katacağım. Karıştır, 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 karıştır. Perteleşme oldu arkadaşlar. Bakın.
Acaba koyulacak mı? Şu an için tamam, pelteleşme oldu. Ama gördüğünüz gibi pek bir fark yok. Acaba birazcık tuz katsam mı ya da dalin mi katsam? Şöyle iki. Sanki dalini katınca daha bir cıvım oldu. Bu arada merak etmeyin arkadaşlar, bu malzemeler ziyan olmayacak. Temizlikte kullanılacak gene. Öyle söyleyeyim. Birazcık da tuz katsam mı acaba? Çok az miktarda tuz katacağım. Karıştır, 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 karıştır. Gördüğünüz gibi pek bir koyulaşma yok. Yine 10 dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, 10 dakika beklettim buzdolabında ama maalesef sonuç bu şekilde arkadaşlar. Toparlamadı. Bilmiyorum. Birazcık da bundan katacağım. Birazcık da bundan katacağım. Bakalım ne olacak. Testin içerisinde yok yok arkadaşlar. Hepsinden var. Daha önce de söylediğim gibi bu malzemeler ziyan olmayacak. Temizlik yaparken kullanılacak. Evet. Ama gördüğünüz gibi maalesef bugün testlerimde hiçbir başarı elde edemedim. Bakalım son testimde ne olacak, onu çok merak ediyorum. Hemen diğer testime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu defa esmer şeker. Umarım çözülür.
Biraz zor çözüleceğe benziyor. Evet arkadaşlar, 10 dakika, bakın 10 dakika buzdolabının buzluk kısmında bekledi. Gördüğünüz gibi diş macunu ve esmer şeker arkadaşlar. Gerçekten şöyle söylemek istiyorum. Sünmesi çok güzel. Böyle elinizi dokunduğunuz zaman böyle bir dolgunluk hissi geliyor. Yani biraz daha uzun beklemiş olsa, benim mikrodalgam yok. Mikrodalgada bekletiyorlar arkadaşlar, bazı arkadaşlar ama gördüğünüz gibi burada da gayet toparladı. Evet, bu test nasıl derseniz bence başarılı. Sizce arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.